Eğer bilgi güçse cehalet mutluluk getirir mi?
Şimdi cehaletin getirdiği şey uyuşukluktur. Mesela ameliyata alındığında sizi kesiyorlar ve canınız yanmıyor. Niye? Anestezi veriyorlar, uyuşuyorsunuz. Farkındalık acı getirir. Farkındalık büyümekle ilgili bir şeydir çünkü. Bir şeyi fark edip öğrendiğinde artık eski sen değilsindir. Bu kabuklu deniz canlıları büyüdükçe kabuk değiştirir ya, insan da öğrendikçe, geliştikçe bir ruhi kabuk değiştirmesi gerekir. Mesela üç yaşında gardırobunda canavar olduğunu düşünüp uykunun kaçması normaldir ama kırk beş yaşında böyle bir şey düşünürsen seni psikiyatriste götürürler. O durumu değiştirmen gerekir. Hayatın doğal olanı, doğal seyri insanın gelişimidir aslında. Cehalet ise ben burada duracağım, İşte şu yaşta öğrendiğim şey bana yeter, bundan sonra da daha bir şey istemiyorum demektir. Bilgisizlik değildir, dikkatinizi çekin. Bilgisizlik öğrenince geçer. Cehalet bilgiyi reddetmektir. Gerçekten güzel bir anestezi yaratır. Ama insan bence kendine şunu sormalı. Acısıyla tatlısıyla duya duya bir hayat mı yaşamak, yoksa anestezi altında yarı sarhoş bir zaman mı geçirmek? Hangisine talipseniz buyurun.